Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit'e ziyarette bulunan Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydemir'e, Deva Partisi Muğla İl Başkanı Mehmet Tolga Keskin, Deva Partisi Fethiye İlçe Başkanı Saniye Kulaç'la Yönetim Kurulu üyeleri eşlik etti. Fethiye ilçesinin tarımsal faaliyetleri hakkında bilgi alan Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydemir, Fethiye bölgesinde turizm kadar tarımın da çok yaygın olduğunu belirtip çiftçinin yanında olunması gerekildiğinin altını çizdi.
Bu e, ziyaretlerimizde biz e, sivil toplum örgütleriyle e, Ticaret Odası, Ziraat Odası, başka basın, yerel basınla toplantılar yapıyoruz. Bu ziyaretlerimizdeki amacımız bir kendimizi anlatmak, Deva Partisi'ni anlatmak. İkincisi bu e, yereldeki sivil toplum örgütleriyle konuşarak yereldeki sorunları öğrenmek, onlarla karşılıklı bilgi alışverişi yapmak, e, vatandaşlarla, e, esnafla sohbet etmek. E, Seydikemer'de e, pazar yeri ziyareti yapacağız mesela. Diğer e, il ilçelerde de böyle esnafla e, sohbet ediyoruz. O insanların dinliyoruz, sorunlarını e, öğreniyoruz. E, dolayısıyla bu ziyaretlerimizde aslında e, yerel düzeyde insanların yaşadıklarını öğrenmek açısından çok faydalı oluyor. E, biz de kendimizi anlatmak açısından çok faydalı oluyor. Bu çerçevede de şimdi Ziraat Odası Başkanımızla e, beraberiz. E, Fethiye aynı zamanda turizm olduğu kadar ziraatte de e, önemli bir e, ilçemiz, önemli bir e, bölgemiz. Dolayısıyla başkanımızla da bu e, yaşadıkları sıkıntıları e, dinlemek istiyoruz. Tabii biz e, bunların biraz farkındayız ama bir de yerelde yaşanan sıkıntıları dinlemek istiyoruz. Çiftçilerimizin durumunu, e, tarımdaki girdi fiyatlarındaki artışı, ürünlerdeki satış fiyatlarındaki baskıları, ve bütün bunları bir de yerelde dinlemek istiyoruz ve başkanımızı bu anlamda e, ziyaret ettik. Başkanımızla sohbet edeceğiz.
Evet,
Evet.
Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit de çiftçilerimizin feraha geçtiği günlere hep beraber ulaşacağımızı ümit ediyorum dedi.
Genel Başkan Yardımcımızın bizi, Deva Partisi'nin Genel Başkan Yardımcımızın bizi ziyaret etmesi, bizim gibi sivil toplum örgütlerine değer vermesi ve direkt bizden bilgileri alması çok mutlu etti. Çünkü pek alışmadık yani siyasette direkt bizleri ziyaret edip de seçimi yok, bir şey yok.
Bir de seçim yok, bir şey yok. <laughs> Biz o, o istemeye gelmedik, anlatmaya geldik, dinlemeye geldik.
Çünkü evet ben çok, bu konuda çok mutlu oldum. Çünkü ben de daha önce bir yirmi sene siyaset yapmıştım. Ee, e, ilçe başkanımızla da devamlı diyalog halindeyiz. Ee, geçenlerde işte aş, aşure etkinliği yaptık.
Oo.
Ee, Çiftçilerimiz adına Genel Başkan Yardımcımıza bu nazik ziyaretinden doğru ve artı il ve ilçe başkanlarımıza ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin sorunlarını konuşacağız. Ee, biz e, ayrıca bir dosya hazırladık. Hem Fethiye Ziraat, Fethiye Çiftçileri, Seydikemer Çiftçileri ve Muğla Çiftçileri adına. Bu dosyada her şeyimiz var. Ee, Genel Başkan Yardımcımıza bunu takdim edeceğiz. Önümüzdeki günlere daha güzel günler ve daha güzel çiftçilerimizin feraha eriştiği günlere ve hep beraber ulaşırız diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.